Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Vodafone'lar için on gigabayt nasıl yapılır onu size göstereceğim. Arkadaşlar şu an giriyoruz sitemize. Burada gördüğünüz gibi hediye on gigabayt yazıyor arkadaşlar. Bu paket e, tekrarlanmayacaktır. Süresi bitince otomatik olarak iptal edilecektir. otuz günde e, sadece bir kere kullanabiliyoruz arkadaşlar. Burada zaten hediye on gigabayt altta kırmızı yazan bölgeye baktığımız zaman arkadaşlar hediye on gigabayt ücretsiz bir şekilde ve paket satın alab-, satın alabilmek için giriş yapın diyor. Giriş yapacaksınız. Ücretsiz zaten. Burada görüyorsunuz arkadaşlar on gigabayt zaten Vodafone'un resmi sitesinde gözüküyor arkadaşlar. Buradan aynı şekilde size vereceğim linkten girin bakın nasıl olduğunu. O şekil girip bir bakın arkadaşlar. Ben direkt linkini size veririm. Bir girsin. Linkini size veririm arkadaşlar. Gelip burada adam akıllı düzgün bir şekilde izleyin arkadaşlar. İzledikten sonra da aynı şekilde girişinizi falan yapın. Burada okuyun kullanım koşullarını falan, sonra o şekilde de internetinizi kapın arkadaşlar. Şimdilik e, Allah'a emanet olun. İstediğiniz videolar falan olursa da yorumlar kısmına da yazmayı unutmayın.